Merhaba hanımlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Umarım hak eden yere gider. Kanalıma abone, abone değilseniz bir abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Abone ol sağ köşesinde hemen orada zili tuşlayarak da yüklediğim bütün videolardan anından haberdar olabilirsiniz. Çekilişimizi çekelim. Fazla uzatmak istemiyorum. Hemen çekilişimizi çekelim. Pardon. Düştüler. Şöyle karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Bir tanesini aldım. Pardon. Pardon. Görünmüyor mu? Ters tuttum. Figen Sarı Yıldız'a çıktı. Tebrik ederim. Figen Sarı Yıldız. Hediyemiz Figen Sarı Yıldız'a çıktı. Güle güle kullansın. Umarım hayrını görür. Hakkınız bana geçtiyse hakkınızı helal edin. Burada pek odaklanamıyorum. Kusura bakmayın. Tek tek isminize bakacağım. İlkay'ın, İlkay'ın örgüleri. Bakalım hepsine tek tek. Hepinizin ismi var. Yağmur'un sesi. Görünüyor mu? Ayşe Gök. Çok bulutlu görünüyor ya. Bugün havadan mı acaba? Karanlık görünüyor. Göremiyorum. Kudret Ünal. Pek fazla uzatmak istemiyorum. Fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Safiye'nin İğne Aşkı. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Rojda önce şöyle göstereyim. Nereye gitti ya? Rojda ön tam şöyle görünüyor. Bulutlu niye görünüyor acaba? Havadandır muhtemelen. Lezzethane. Yurda Gül'ün El İşleri. Ümmü Gülsüm Aras. Nesrin Çok. Niye öyle oluyor ya? Heh. Zeynep Şahin Mutfakta. El İşlerim Hatice.
Naciye'nin Sade Dünyası. Pardon. Nuran Aras. Çocuk Oyunu. Ters tuttum. Semra Demirbağ. Nehir Kılıç. Umarım görünüyordur. Hepsini tek tek gösteriyorum. Tez iş pratik bilgiler. Kusura bakmayın. Çekiliş böyle bir şeydir. İşte bir kişiye çıkar. Bir sürü kişiye çıkmaz. Hakkı Ocak. Gülfem Aydın. Örsev Örgü Emel. Nisanur. Melek Gök. Saviş'in Safiş'in iğne oyaları. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu ya? Kusura bakmayın, biraz bulutlu hava, o yüzden düzgün çekim olmuyor. Hava kapalı olduğu için. Adalet Özer. Bir tane kaldı. Çok fazla uzattım galiba. Bircan Aydın. Herkes çok çok kendine iyi baksın. Çıkan kişi Figen Sarı Yıldız. İletişim için açık adres bana gönderirseniz çok sevinirim. Güle güle kullanın. İyi günlerde kullanın inşallah. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.